Devlet bu sosyal konutları kendisi kiraya verip inşallah samimi olarak ucuz kiralama sürecini biz başlatacağız. Yüzyılın konut projesi adını verdiğimiz bu çalışmayla seksen bir ilimizde toplam beş yüz bin sosyal konut inşa edeceğiz.
Türkiye tarihinin en büyük sosyal konut projesinde büyük gün geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yüzyılın konut projesi beş yüz bin sosyal konut tanıtım töreninde projenin ayrıntılarını açıklayacak.
Cuma günü, yani yarın Sayın Cumhurbaşkanımız yeni beş yüz bin sosyal konut projemizi milletimizle paylaşacaklar. Açıklandığı ilk dakikadan bugüne milletimizin her bir ferdine, memurlarımıza, işçilerimize, annelerimize, yeni evli çiftlerimize ve buradaki kıymetli gençlerimize güven veren ve huzur vaat eden yüz yılın konut projesinin tanıtımını gerçekleştirecekler.
Peş peşe yaşanan depremlerin ardından yeniden inşa tecrübesi konut seferberliğine dönüşüyor. TOKİ eliyle bugüne kadar bir milyon yedi yüz kırk bin sosyal konut inşa edildi.
Asrın felaketini yaşadık. O felaketin ardından on bir ilimizde devlet, millet el ele vererek hep birlikte hamdolsun şehirlerimizi yeniden ayağa kaldırdık.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bu kez Türkiye tarihinin en büyük sosyal konut projesini hayata geçiriyor. seksen bir ilde beş yüz bin sosyal konutun inşa edileceği kampanyanın adı yüz yılın Konut Projesi olarak belirlendi. Tören projenin örnek dairelerinin de bulunduğu Başakşehir'deki Kayabaşı Mahallesi'nde düzenlenecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan inşa edilecek evlerin büyüklüklerini, ödeme durumunu ve projeden kimlerin faydalanacağını içeren ayrıntıları paylaşacak.
Yüzyılın konut projesi sayesinde hem afete karşı dirençli konutlar inşa edilecek hem de vatandaşların uygun koşullarda ev sahibi olması sağlanacak.
Proje kapsamında İstanbul'daki fahiş kira artışlarını dengelemek için ilk kez kiralık sosyal konut uygulaması da hayata geçirilecek. TOKİ eliyle piyasa rayiç bedelinin yarısına kiraya verilecek konutlardan belirlenen kriterlere uygun vatandaşlar faydalanabilecek. Yüzyılın konut projesinde ayrıca şehit yakını ve gazilere, emeklilere, gençlere ve en az üç çocuğu olan ailelere kontenjan ayrılması planlanıyor. Törende iki bin yirmi iki yılında başlatılan İlk Evim projesi kapsamında Kayabaşı Mahallesi'nde konutları tamamlanan ailelere anahtar teslimi de yapılacak.